Sizlere çekiliş sonuçları. Evet. Hadi başlayalım arkadaşlar. Birinci olan onu L P S Eylül. Tebrik ederim canım. Ve sana bir abone olacağım. dokuz like atacağım. Seni seviyorum. Birinci gitti. İkinciye başlıyorum. Açıyorum arkadaşlar. L P S Cukçop T V iki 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 like atacağım. Abone olamayacağım maalesef. Üçüncü sonuncu L P S Melek T V. Maalesef canım bir, bir like atacağım sana. Ve diğer ikisi, ikisine bakıyorum hemen. L P S La Flower T V, üzgünüm. Ve L P S Maya, üzgünüm canım. Evet arkadaşlar, abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın.